Arkadaşlar, Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bütün İslam aleminin Regaib kandilini mübarek olsun arkadaşlar. Şöyle dört Ocak Cumartesi günü yapacağım canlı yayındaki kızlarımı tanıtmak istedim. Hazırlıklar yapıldı. Şu şekilde. Şöyle yaprak güzelleri var. Yayınıma katılarak bana destek olursanız teşekkür ederim arkadaşlar. Dolek Sukulent Instagram hesabımda cumartesi günü saat birde on üçte canlı yayınım olacak. Katılarak beni sevindirirsiniz inşallah. Şöyle aynıyumlarım var, özel türlerim. Fiyatlar yirmi beş T L'den başlıyor arkadaşlar. Şöyle kızlarım var. Şu şekilde. Böyle aynıyumlarım var. Para ağaçları, krasulalar. Burada böyle türlerim olacak arkadaşlar. Burada yine aynıyumlarım var. Tabii ki bu kızım satışta da olmayacak. Burada da güzel kızlarım var. Şöyle profilikalarım, krasulalar, aynıyumlar. Bir tane rainbow'um var. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle aynıyumlarım, pulvinatalarım ve auriculalarım var. Burada da bu türlerim var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Bunlar satışta olacaklar. <clears throat> Almak istiyorsanız canlı yayına katılabilirsiniz. Şöyle şu kızım da olacak. Böyle kanlanmış. Şu şekilde bu da. Şu opalinalarım da. Klavatumum, Fredim de satışta olacak. Baby fingerlarım da satışta arkadaşlar. Arzeler, pikruzlar. Şöyle de diğer kızlarımı göstereyim. Bunlar benim anaç kızlarım arkadaşlar. Bunlarda satış yoktur. Bunlardan üretim yapıyorum ben. Şu kızımın bebeklerini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bebişlerini. Şu şekilde bebişleri var. Şöyle bir krasulam var. Şöyle bir letizyam var. Şunu göstereyim arkadaşlar. Bronze. Bronzem var. Bronzenin Rengi çok güzel olmuş. Şöyle buraya da bir aranjman yaptım kendime. Şunu bir arkadaşa ayırdık arkadaşlar. Red Hall. Buralardan sökümler yaptım. Saksılara diktim. Yerlerini de tabii ki doldurdum. Büyük türleri bayağı söktüm arkadaşlar. Küçük kaldılar. Şu bebişleri de şaşırtma yapacağım canlı yayından sonra. Şöyle aynıyumum çiçekte. Bu aynıyumumu da budadım arkadaşlar üretim için. Şöyle para ağaçlarımdan da var. Şu para ağacımdan var satışta. Şundan var ve para ağaçlarımdan bunlardan var. Bunlardan da kestim arkadaşlar. Bugün hep kelle aldım. Aynıyum goblinim. Dusty rozlarım var. Bunlar üretimdeler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Koloratalarım, lipstiklerim. Burada Zonastral pinklerim var, albertlerim var. Burada yine agavedeslerim. Burada auriculalarım ve e, basfullarım var. Burada yine üretim için bebeklerim var. Yine burada aynı. Yine burada aynı. Arkadaşlar bir dahaki canlı yayına bu Korelileri koyacağım, Çinlileri. Kızlarım böyle arkadaşlar. Bu kızım da çiçekte. Şunun bir tane bunun büyüğü de satışta arkadaşlar. Şöyle kızlarımı göstereyim. Yine duramadım ben, şöyle bir saksı düzenlemesi yaptım arkadaşlar. Duramıyorum. İlla ki saksıların yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde yaptım. Arkadaşlar bugün de şu kızımızla veda edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.